Merhaba arkadaşlar, yeni bir ders ile karşınızdayım. İfa konusuna devam ediyoruz. Para borçlarında ödemenin ispatı. Para borçlarında ödemenin ispatına ilişkin olarak Türk Borçlar Kanunu 103 ila 105. maddeleri arasında makbuz ve senetlerin geri verilmesine dair bazı düzenlemelere yer verilmiştir. Bu düzenlemeler para borçlarına ilişkin olmakla birlikte diğer borçlar hakkında da uygulanabileceği ifade edilmektedir. Bunun detaylarına geçmeden önce kanunda aksine bir hüküm bulunmadıkça taraflardan her biri hakkını dayandırdığı olguların varlığını ispatla yükümlüdür diyen Türk Medeni Kanunu madde 6 hükmünün ispata ilişkin başvurulacak normlardan biri olduğunu belirtmek gerekir. Ayrıca belli bir değeri aşan hukuki işlemlerin senetle ispatını düzenleyen HMK madde 200, senede karşı senetle ispatı düzenleyen HMK madde 201 hükümlerinin göz önünde bulundurulması gerektiği de unutulmamalıdır. Makbuz isteme hakkı. Türk Borçlar Kanunu madde 103 fıkra 1 hükmüne göre borcu ödeyen borçlu kendisine bir makbuz verilmesini isteyebilir. Borcun tamamı ödenmiş ise borçlu borç senedinin geri verilmesini veya iptalini isteyebilir. Borçlu kısmi ödeme yapmış ise sadece yaptığı ödemeyi gösterir bir makbuz isteyebilir. Gene borçlu yaptığı kısmi ödemenin borç senedine işlenmesini isteyebilir. Makbuz alacaklının imzasını içermelidir. Makbuzun elle veya başkaca bir teknik araçla yazılmış olması önemsizdir. Önemli olan belgenin alacaklının imzasını içermesidir. Alacaklının el yazısıyla hazırlanmış ve fakat alacaklının imzasını içermeyen belge makbuz sayılmaz, yazılı delil başlangıcı olarak görülebilir. HMK madde 202 hükmü gereğince senetle ispat zorunluluğu bulunan hallerde delil başlangıcı bulunursa tanık dinlenebilir. Delil başlangıcı iddia konusu hukuki işlemin tamamen ispatına yeterli olmamakla birlikte söz konusu hukuki işlemi muhtemel gösteren ve kendisine karşı ileri sürülen kimse veya temsilcisi tarafından verilmiş veya gönderilmiş belgedir. Alacaklının el yazısını içeren belge HMK madde 202 anlamında delil başlangıcı sayılır ve tanıkla ispat mümkün hale gelir. HMK madde 199 hükmüne göre uyuşmazlık konusu vakaları ispata elverişli yazılı veya basılı metin, senet, çizim, plan, kroki, fotoğraf, film, görüntü veya ses kaydı gibi veriler ile elektronik ortamdaki veriler ve bunlara benzer bilgi taşıyıcıları bu kanuna göre belge olarak kabul edildiğinden alacaklı tarafından gönderilen faks, makbuz fotoğrafı, alacaklının bilgisi dahilinde yapılmış ses kaydı da delil başlangıcı olarak kabul edilir ve tanıkla ispat mümkün olur. Bir belgenin makbuz olarak değerlendirilebilmesi için borca ilişkin yeterli veriyi içermesi gerekir. Ödeme tutarı, ödemenin hangi borca ilişkin olduğu, ödeme tarihi, ödeyenin kim olduğu vesaire hususlar belgeden anlaşılabilmelidir. Borçluya tanınan makbuz isteme hakkı alacaklı tarafında bir yükümlülüktür. Alacaklı borçlunun makbuz verilmesi talebini karşılamak zorundadır. Aksi halde borçlu ödemeden kaçınabilir ve bu halde borçlu temerrüdü oluşmaz. Aksine makbuz düzenlemeyen alacaklı temerrüde düşmüş olur.
Senedin geri verilmesini isteme hakkı. Borcun tamamı ödenmişse senedin borçluya geri verilmesi gerekir. Borçlu bu halde hem ödemeye ilişkin makbuz isteyebilir hem de senedin geri verilmesini talep edebilir. Alacaklı kural olarak borçlunun bu talebini karşılamak zorundadır. Borcun tamamını ödemeyi teklif eden borçlu, alacaklının senedi geri vermeye yanaşmaması halinde ödemeden kaçınabilir ve bu halde temerrüde düşmüş olmaz. Aksine senedi geri vermeyen alacaklı temerrüde düşmüş olur. Borcun tamamı ödendiğinde senedin geri verilmesi kural ise de bazı hallerde senet alacaklıya başka haklar verebilir. Böylesi durumlarda alacaklı senedi geri verdiği takdirde bunlardan mahrum kalabilir. İşte bundan dolayı bu hallerde alacaklı borçluya makbuz vermek ve borcun tamamının ödendiğini senede işlemek suretiyle senedi geri vermekten kaçınabilir. Alacaklı senedin kaybolduğunu iddia ettiği takdirde borçlunun talebi halinde borç senedinin iptal edildiğini ve borcun sona ermiş olduğunu gösteren bir belgeyi borçluya vermek zorundadır. Kanun resmen düzenlenmiş veya usulüne göre onaylanmış bir belge verilmesinden bahsetmektedir. Yani borçlu talep ettiği takdirde senedi kaybetmiş olan alacaklı noterlik masraflarını sineye çekmek ve bu belgeyi vermek zorundadır. Kanun alacaklıya bu yükümlülüğü getirmekle birlikte borçlu dilerse kendisine adi yazılı bir belge verilmesiyle de yetinebilir. TBK madde 105 hükmü kıymetli evrakın kaybı halinde uygulanmaz. Kaybolan senet bir kıymetli evrak ise bu halde kıymetli evraka ilişkin özel hükümler uygulanır. TBK madde 105 fıkra 2 hükmü kıymetli evrakın iptaline ilişkin hükümler saklıdır demek suretiyle bu hususta özel hükümlere yollamada bulunmuştur. Makbuz verilmesi ve senet iadesinden kaynaklanan karineler. Önceki dönemlere ait edimlerin ifa edilmiş olduğu. TBK madde 104 hükmüne göre faiz veya kira gibi dönemsel edimlerden biri için alacaklı çekince belirtmeksizin makbuz vermiş ise önceki dönemlere ait edimler de ifa edilmiş sayılır. Gene alacaklı ana paranın tamamı için makbuz vermişse faizlerini de almış olduğu kabul edilir. Kanun bu karinelerin söz konusu olabilmesi için makbuzun alacaklı tarafından verilmesini öngörmektedir. Alacaklı veya onun temsilcisi tarafından verilmeyen belge TBK madde 104 anlamında makbuz sayılmaz. Alacaklının banka hesabına yatırılan ödemeye ilişkin olarak banka tarafından verilen hesap belgesi yani dekont bu anlamda karine sağlayacak bir makbuz gücünde değildir. Banka borçlunun beyanını hesap belgesine geçirdiğinden bu beyan alacaklıyı bağlamaz. Kanun burada borçlu lehine bir karine getirmektedir. Karinenin aksini ispat alacaklıya düşer. Örneğin bir kira sözleşmesinde kiralayan kiracısına Aralık ayı kirasının tahsil edildiğine dair bir makbuz vermiş ise önceki dönemdeki tüm kiraları tahsil etmiş olduğu karine olarak kabul edilir.
Kiralayan önceki dönem kiralarının ödenmediği iddiasında ise kiracı ödediğini ispatla uğraşmayacak, kiralayan önceki dönem kiralarının kendisine ödenmediğini ispatla yükümlü olacaktır. Ana para için verilen makbuz. Ana para borcunun ödendiğini gösteren makbuz, faiz borcunun da ödenmiş olduğu konusunda karine oluşturur. Faiz ödemelerini almadığını ispat yükü bunu iddia eden alacaklıya düşer. Senedin geri verilmiş olması. Borç senedi alacaklı tarafından borçluya verilmişse borcun ödenmiş olduğu karine olarak kabul edilir. Senedin başka amaçlarla, örneğin yenisiyle değiştirilmek üzere borçluya verildiği, alacaklının iradesi dışında elinden çıktığı, aslında borcun ödenmemiş olduğu ispat edildiği takdirde karine çürütülmüş olur. Alacaklının rızası dışında elinden çıkma ve değiştirme amaçlı gönderildiği iddiası hukuki işlem olmayıp maddi vaka olarak görüleceğinden dolayı tanıkla ispatının mümkün olduğu kanaatindeyiz. TBK madde 104 fıkra 3 hükmü gereğince borcun sona ermiş sayılması için senedin alacaklı tarafından borçluya verilmiş olduğunun ispat edilmesi gerektiği, salt senedin borçlunun elinde olmasının karineden yararlanmak için tek başına yeterli olmadığı ifade edilmekte ise de senedin borçlunun elinde olmasının alacaklının rızası dışında olduğu iddiası hayatın olağan akışına aykırı olduğundan senedin borçlunun elinde bulunmasının yeterli olduğu kanaatindeyiz. Senedin rıza dışı elinden çıktığını alacaklı ispat etmelidir. Senedin üstünün çizilmesi senedin geri verildiği anlamına gelir. Ancak senedin üstünün alacaklının rızası dışında çizildiği ispat edilebiliyor ise borçlu borcun sona erdiği karinesinden yararlanamaz. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle, hoşça kalın arkadaşlar.